Flash geldi Hatrick'ten şimdi. xantares kör olmadı. Burada hızlı çıktı. Alex'e tek attı xantares. İlk kill aldık. Burada smoke'ları faillediler. Burada oyunu döndürebilirler. Muhtemelen smoke fail olduğu için. Burada şimdi calyx B side'da. İlk kill aldı. Güzel tek shot. Bir tane daha kafasını yardı. Wicadia'yı bilmiyorlar burada. Wicadia aldı kill'i. Kaptan Kurka trade aldı ama Hattrick tek kaldı. Calyx çünkü burada çok güçlü kaldı. Mayer'den de flash yardımı var. Artık burada bir A savunması gerçekleştirecek bizim takımımız. xantares ve woxic burada ikili de flash yok. Burada xantares Glock'ları gördü. Headshot pozisyonu aldı. İkinci kill'i de aldı. Burada artık ölmemek için saklanacak. Woxic de kafayı yardılar ama sıkıntı yok. Kayıp vermeden bu round'u alıyoruz. Önemliydi kayıp vermememiz. Parayı save'ledik. Şimdi B çok gösterdikleri için bir long patlatacaklar ve long'da da iki kişi şu anda. Bakalım ne olacak. Long başladı. Fight. Burada entry verdik. xantares trade var. 4 vs 4'e getirdi buradaki pozisyonu. Kullanmak istiyor Smoke. Çok iyi oynuyor xantares burayı. Bir kill daha. 3 kill birden Zanti'den. Biraz yavaş kaldık tabii. Short'u clearlayacağız orada. O yüzden B'ye gidemeyeceğiz. Özgür tek kaldı burada. Özgür'ün ilk kill alması lazım. Alamadı. Artık 2 vs 2 round. Wicadia Molotov'unu kullandı şimdi xantares için oradaki piki yapacak Molotov'tan sonra. Zanti düştü. Alex 6-6'yı vurdu. Wicadia 1 vs 1'e getirdi durumu. Trade var. 4-2 oldu. Geçen round ekoyduk. 2 silah save'lemiştik. Kontağı vurmak istiyor. Bakalım o kontak gelecek mi? Geldi. xantares aldı AWP'li kill'i. Bir kill daha gelir mi? Woxic'ten trade var. Hattrick tek kaldı daha. Henüz kill'i yok maçta. İlk kill'ini aldı. Bomba CT'ye düştü bu arada. Wicadia short'ta yerini aldı. Güzel bir pozisyonu var. Misletti ve kill alıyoruz. Üçüncü roundumuzu böylelikle aldık. AWP ile maj3r B site'da. Oo, direkt girdiler, direkt girdiler. Burada Mayer'den ilk kill geldi. Wicadia karda. Hemen smoke attı kendine. Burada zaman kazanmak için. Wicadia'nın yerini bilmiyorlar. İlk kill geldi. woxic 30 HP. maj3r yanıyor. Wicadia düştü. maj3r hala yanıyor buradan. Yanıcıya düştü. 3 vs 3. Kapıya smoke gelmedi. Kapıya smoke şimdi attılar. B'yi böylelikle vermiş bulunmaktayız. Molotov da geldi Windows'dan. Calyx flash gelecek oraya. Güzel bir flash. Calyx ikili alamadı. Woxic ve xantares sona kalan oyuncularımız. Buraya retake atmak artık imkansız. Böylelikle bir save daha yapıyoruz. 7-3. BRH geliyor. BRH geliyor. O Molotov'u söndürdüler. Woxic'ten ikili geldi. Trade'i gelecek Woxic'in. Karda her zaman Wicadia'ya bakalım. Burada tahmin edecekler mi? 3 vs 3. Molotov geldi. Flash'ımız var. Attı xantares flash'ını kullandı. Alex burada pikledi. maj3r düşürdü. Kaptan Kurka ile Hattrick yan yana. Kaptan Kurka burada overpick yaptı. Güzel. Mayer'den 1 vs 2.
maj3r smoke içine girdi. Burada 3 kişi karşılayacak onu. Headtrick bombalarını atıyor. Burada NP'le düşürdü maj3r. Wicadia'nın yeri belli en arkada. AWP'li kill aldı çünkü. Düştü. Bir B retake bir daha göreceğiz ama woxic'ten çok önemli bir kill burada. 3 vs 3'e getirdik durumu. Flash'ımız yok. Burada aim bozmak gerek. Belki de prefire. Calyx'ten güzel bir kill geldi. Headtrick trade aldı burada. Headtrick'in AWP'si var. 1 vs 1'e getirdik durumu. Headtrick. Özgür'de kit yok maalesef. Vursa da round'u verdik. 8-4. Yani ilk ele bence 8-6 round başlar. Alex Chiperetta ile elinde, yani buraya B'ye girersek sıkıntı olabilir. Alex düşürdük neyse ki Alex düşürdü. B'ye girdik. 3 tane tünel geliyor. Büyük bir kaos var. Dikkat etmek lazım. Burada hızlı bir şekilde oynayacaklar burada. Headtrick woxic'i yakaladı. 2 B side dışarı çıkıp fightlamak lazım belki de. Tüneli fightlamamak gerek ama calyx burada fight'ı düşündü. xantares elinde Chiperetta. Şimdi roller değişti. Bombayı çözüyorlar. Dikkat etmek lazım. Kids Kaptan Kurka da çözüyor. Hızlı oynamamız lazım. Wicadia kill geldi. Smoke'ların arasında. Gelmiyor kill. Wicadia vursa da süre yetmedi. Çözdüler. Bakalım nasıl bir oyun olacak burada. xantares önden oynuyor. Kill aldı. Kaptan Kurka düştü. 43 HP'si kaldı Xantares'in. Burada Headtrick side'da. Güzel. Wicadia yakaladı. Şimdi silah sevleme onlarda sıra ve 9-5 yapıyoruz. Hızlı bir şekilde lower kontrol var burada. xantares karşılayacak. İkili aldı. Trade var. Wicadia B tünelden açılanı yakaladı. 4 vs 3. Kaptan Kurka side arkasında. Scott'la Headtrick bakıyor short'tan. İlk kill aldı. Aman ne biçim vurdu böyle. Flash geldi şimdi Kaptan Kurka'ya. Peeklemedi, hala side arkasında. Şimdi peekledi. Calyx yakaladı iki kişiyi de. Bravo Bura. Alex'e silah save'i görünüyor. Burada 9-6 yapıyoruz. Pederi yok. Long kontrol için woxic'ten bir kill denemesi. Molotov yakmıyor. Kill alıyoruz. Güzel bir smoke kullanımı Özgür'den. Molotov fail. Güzel flash peekler. maj3r kill aldı. Bir tane daha oyuncu var, onu fightlamak istemiyor. Woxic deniyor şansını, AWP'li düştü. 3 vs 3, aman dikkat. Short'tan açıldı. Şimdi calyx buradaki pozisyonu istiyor. Fight. SNT aldı. 29 HP kaldı. Wicadia mid'de 1 vs 2. Bir ikinci kill aldı ama. Burak'ın yeri de belli. Nade'ini kullandı. Nade nasıl gitmez? SNT al, 23 HP kaldı. Calyx mid'de yakalayabilirim onu. Yakalayamadı. 40 saniye var. Bomba düşmüş durumda. İlk kill aldı, 1 vs 1'e getirdi durumu. Smoke'u kullanacak bombayı almak için. Kullandı Smoke. Smoke patlamadan gösterdiği için kendini ona 7 oldu.
Bayları çok kötü. Bir kişi yaşadığı için B8'de. 2 MP9 bir FAMAS. B'de deniyor. B'de deniyor. Wicadia yandı. İkili verdik. Trade var Alex'ten. MP9 SNTL tek kaldı burada. Molotov geldi. Yardım eden yok SNTL'a. Düşürdük. Bu sefer B'yi de biz iyi oynadık. Girdik B'ye ve silah save'i geliyor B8'den. NPL hala burada kalmayı Oo, xantares'i yeri belli oldu. Yakalandı Zanti. Bakalım deneyecekler mi? Kitleri var. Burada woxic'in yeri kritik. Woxic kill aldığı için artık denemeyi bıraktılar. Ne düşündü? Merak ettim. Mayer düşürdü onu. <laughs> Silah sevleyemediler. Güzel. Son bayımız. Eli verdiğimiz takdirde eko kalabiliriz. O yüzden çok önemli bir round. Oy! He? Oy oy oy. Kontrolü gelecek. Bizden bakalım hat-trick kör edebilecek miyiz? Molotov geldi. İlk shot misledi ama ayak vurdu. Mayer'den kill geldi ama woxic trade. Mayer kill geldi hat-trick'ten. Oy! Aman aman aman. 20 saniye var. Alex de Calyx'i düşürdü. 4 saat tuttukları için bu roundu veriyoruz. Smoke geldi tekrardan CT'ye. Çok iyi sızdık buraya. Kaptan Kurka düştü. Kaptan Kurka düşüyor. Xantares'ten entry. B8 çok kötü oynadı. Burayı da iyi sızdık. Şimdi kullandı. Flash geldi. SNT'ye yeri belli. Aman smoke'tan yakaladı Wicadia'yı. İnanılmaz şans onlardan yana. 5 vs 3. Aman yakalandık Mayer. Güzel. Mayer'den killer 2 vs 2'ye getirdik durumu. Ay. Ay ay ay. Mayer tek kaldı. Kaptan eşat pozisyona geçti 10 HP ile. Haydi kaptan uzat şu maçı. Piklediler. İlk kill aldı. Aman. Kaybettik.